Tarikatlara bağlanmış, cemaatlere bağlanmış, zehri zıkkım olsun. Aklını başına alsın yönetenler. Böyle bir ülke yönetilir mi? Dileniyorlar ya, para dileniyorlar. Keser döner, sap döner. Bir gün gelir hesap döner.
Vatandaşın gündeminde ne var?
Vatandaşın gündeminde gerçekten vatanseverlik var. Ülkenin kendisi var. Demokrasi var. Hukuk var. Adalet var. Hak var. Bunların olmadığı yerde vatandaşın zaten geçim derdi zaten çok yüksek. Yani ufak bir parayla, yani milli gelirin yüzde seksenini yüzde yirmisi alıp tüketecek, zıkkımlanacak. Yüzde yirmisine de, yüzde yirmisiyle de yüzde seksenine siz de bununla geçinin denecek. Yani adaletsiz bir ülkede yaşıyoruz. Hukukun olmadığı bir ülkede yaşıyoruz. Seçim meçim yok. Ne seçimi ya? Siz seçim mi yapıyorsunuz? Oy kullanma hakkınız var. Seçim hakkınız zaten yok yani. Seçim hakkınızın olmadığı bir yerde televizyon işte mikrofonu tutuyorsunuz. Efendim tamam mı? Ne var gündemde? Ya gündemde dert var, dert. Taş var. Aş maş gerçekten gidin bakayım tencerede ne pişiyor? Aş mı pişiyor? Taş mı pişiyor? Bir ona bakın vatandaşın yani. Yani bizi yöneten kişiler vatansever değiller. Çocukların bir tanesinin milletvekilinin, genel müdürün, Milli Eğitim Bakanların, aynı zamanda parti başkanlarının, o zaman aynı zamanda genel müdürlerin, o zaman emniyet müdürlerin, valilerin, kaymakamın bir tane çocuğu Güneydoğu'ya gidip askerlik yapmıyor. Bingöl'ün dağların eteklerinde hep kınalı kuzular, fakir fukara, garip gurabanın çocukları ölüyor ya. Yani böyle ülke bu kadar kötü yönetilir mi? Bu kadar bencil olur mu? Gözü doymaz aç adamlar bunlar. iki yüz elli bin lira milletvekilleri maaş alıyor. Zehri zıkkım olsun. Sana da gerçekten beş bin lira para vermiyorlar ya. Bunları dile getirmek lazım mutlaka yani. Halk söylediği için hapse atılıyor ama onlar her türlü yanlış yaptığı zaman taltif ediliyor. Yani bu kadar eğitimin, yani eğitim iki bin beş yüz, iki buçuk milyon kişi imtihana giriyor. Bir buçuk milyon kişi barajı aşamıyorsa bunun eğitimine doğru eğitim diyebilir misin sen ya? Ne kadar ayıp böyle bir şey yani. Yani Atatürk ilkelerinden kopulmuş, tarikatlara bağlanmış, cemaatlere bağlanmış. Bu ülkeyi gerçekten, gerçekten anayasayı tanımaz bir hale getirilmişler. Anayasanın yüz yetmiş dördüncü maddesi açık. Tekke ve zaviyeler kapatılmış ama hala mantar gibi bitmişler. Ve diyorlar ki ben tarikatlarla işbirliği yapıyorum, anlaşmalar düzenliyorum. Onlar dağa gidişleri engelliyorlar diyorlar. Ya dağa gidişleri o şekilde engellenir mi yani? Ben yapacağım denebilir mi? Milli Eğitim, milli midir gerçekten gayri Milli Eğitim Bakanı böyle bir şey söyleyebilir mi ya?
Bu söz söylenir mi yani? Onun için diyorum ki ülke çok kötü yönetiyor. Fakr-ı zaruret içinde harap bir bitap düşmüş. Ülke gerçekten karanlıklara itiliyor. Aklını başına alsın yönetenler. Biz bu gemide batarız ama onlar da batarlar. Nankörlük ediyorlar. Bu ülkenin gerçekten her gün zam mı olur ya, petrol kırk beş lirayı geçmiş. Araban olsa ne yazar yani? Araban olsa neyle gidebileceksin yani? Ülke o bakımdan diyorum ki iş aleminde hukuk, zaten hukuk yok Türkiye'de. Hukukun bitirildiği, yargının çökertildiği, adaletin ortadan kaldırıldığı bir ülkede yaşıyorsunuz ya. Sizin adaletiniz var mı? Gazeteci arkadaşlar içeride yatıyor hala daha ya. Böyle bir ülke yönetilir mi? Güven içinde kalınır mı bu ülkenin içinde? Nasıl güven duyacaksın yani? O bakımdan diyoruz ki gelin Atatürk ilkelerine tekrar dönelim. Atatürk ilkelerinden ayrılmayalım. Atatürk'ün gerçekten Cumhuriyet'in neferleri, Atatürk'ün de askerleri olalım. Bu ülkeyi gerçekten yeni, belki yarın olamayabilir. Ama gerçekten yirmi yıl sonra, on yıl sonra Türkiye'yi aydınlık bir ülke olarak yaratalım. İtibarlı ülke olalım. Dileniyorlar ya, para dileniyorlar. Adamlardan böyle iş mi olur? Ben sağkan bilmem neyken kimse buradan alamaz dediği şeyleri bir telefonla ondan dediklerini yapıyorlar. Anayasa Mahkemesi'ni tanımıyorum denir mi ya? Bu anayasa, mahke, anayasa maddesi üzerine, anayasa üzerine yemin etmiş bir milletvekilleri, bir bakanlar, bir cumhurbaşkanı ben bu Anayasa Mahkemesi'ni tanımıyorum, anayasayı tanımıyorum denir mi? Anayasaya darbe yapılır mı kardeşim? Biz neredeyiz, halk nerede o zaman yani? Böyle bir ülkeyi böyle gerçekten yani cumhuriyetten uzaklaştırılmış, laikten, laiklikten uzaklaştırılmış, devletçilikten uzaklaştırılmış, halkçılıktan uzaklaştırılmış, yani devrimcilikten uzaklaştırılmış, gerçekten koparılmış bir ülkede yaşıyor. Şunlara bakın işte, kimse yok. Yani bu maaşla falan geçinebilir mi insanlar? Yani deminden beri hep söylediğim, deminden beri söylediğim, yani cahiller sürüsü yönetiliyor ülkeyi. Gelin üniversite öğrencilerine değer verelim. Boğaziçi'nde gerçekten çocukları ben doğurdum, ben gönderdim. Bunlar puanla geldi, imtihanla geldi. Siz neye geldiniz polislere soruyorlar. Ve onlar türkülerini söylüp sazlarını çalıyor. Onlar da memleket devam ediyor kardeşim. Ama bir gün gelir, sa-, hani hesap döner, sap döner, keser döner, sap döner. Bir gün gelir hesap döner. Yani bu yaptıklarının gerçekten mutlaka bedelini bu insanlar, çocuklarını askere göndermeyenler, vatana ihanet eden insanlar bir gün mutlaka hesabını verecektir. Mutlaka verecekler. Vermeden olmaz, verecekler yani. Biz oy verirken kime vereceğimizi hiçbiriniz bilmiyor. Sen de bilmiyorsun kime oy verdiğini. Bir listeye götürüp oy verirsin. İsimleri tanımıyorsun kardeşim.
İsimleri tanıyarak, seçim adil olarak gerçekten insan kendisini özgürce ifade edebilmesi lazım. Basın, gazeteciler hepsi içeride oluyor. Korkuyla yaşıyorlar bu ülkenin içinde. Bir de milletvekilleri falan, belediye başkanları parmakla belirleniyor. Seçim meçim yapılmıyor ya. Babasının çiftliğinden sanki kahya atıyorlar kardeşim. Yani böyle bir şey. Devre mülk siyasetçilere bakıyorum, seçim zamanı hepsi piyasadalar. Seçim bittikten sonra kimse piyasada yok. Yani devre mülk siyasetçilerine son verelim. Akrabayı, yakını, sevgilileri işe alacağımıza hak edenleri işe alalım. Gerçekten bu ülkeyi adam gibi yönetelim. Atatürk ilkelerini yönetelim. Kurtuluş Savaşı'nı zor şartlarda verdik. Zor şartlarda iki yüz elli bin askerimiz öldü bizim tarafımızdan. Karşı taraftan da ölmüştür. Denizler, Boğaz'ın denizleri kızıla döner mi kardeşim? Unuttular bunlar. Unuttular yani. Bu meşakkatlerden geçerek geldik. Bu ülkenin güzellikleri hep beraber yararlanalım. Adil olalım, adaletli olalım, hukuktan yana olalım. Gerçekten tamam demokrasiyi savunalım, cumhuriyetten yana olalım. Kardeşliği, barışı, gerçekten yurtseverliği hep savunalım. Eşit ve özgürlükten yana olalım. Gerçekten ezmeyelim, ezilmeyelim. Yani biz ne ezen ne ezilen bir hakça düzen istiyoruz. İnsanların ezilmediği, insanların sömürülmediği, horlanmadığı, gerçekten insanların insanca yaşadığı bir gerçekten dünyayı kurabilir miyiz? Daha iyi bir Türkiye, daha demokratik bir Türkiye, daha iyi bir dünya yaşatabilir, yaşatırız kardeşim. Gelin beraber olursak olur, birlikte olursak olur. Adil, adalet yerini bulursa, adalet bağımsız olursa, yargı bağımsız olursa, yargı birilerinin tekeli altında olmasa bu işi düzeltiriz derim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.